Merhabalar, Beyzalle Craft kanalına hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomda bu Victoria bebeği yapacağız beraber. Bütün detaylarıyla be, e, anlatmaya çalışacağım. Şöyle şapkası, çantası ve elbisesi. Ayakkabıları da zaten e, bebekle beraber yapılıyor arkadaşlar. Üzerine giyilmiş. Daha doğrusu şöyle, e, bu bebeğimiz kırmızılı başlıklı kızın e, vücudu. Elbisesini ben üzerine sonradan ördüm ekstradan. E, çantasını ve şapkasını ördüm. Böyle bir e, bebek ortaya çıktı. E, bebeğimizin vücudunu örmek için sağ üst köşeye tıklayarak oradan ulaşabilirsiniz. üç part halinde ördüm bebeğimizin vücudunu. Demiştim, ayakkabıları da dahil, e, bebeğimizin kafası, kolları tamamen üç part halinde kırmızı başlıklı kız da mevcut. Ben şimdi sizlerle arkadaşlar üç parça kıyafet öreceğiz. Şöyle e, bir elbisesini öreceğiz, çantasını ve şapkasını iki part halinde yapacağız. İlk partta çantasını ve şapkasını öreceğiz. İkinci partta da elbisesini öreceğiz. Vakit geçirmeden hemen e, ilk önce bebeğimizin şapkasını örmeye başlıyorum. Örmeye başlamadan önce kullandığım ipleri söylemek istiyorum.
Bebeğimizi öreceğiz.
Vücudu, elbisesi, e, şapkası tamamen e, Peria Baby Soft Cotton kullandım arkadaşlar. Ten, e, ten rengini ve diğer kod numaralarını da e, aşağı kısma yazacağım ve oradan bakabilirsiniz. E, kullandığım bütün malzemeleri w w w nokta beyzalle nokta com adresinden güvenle alabilirsiniz. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Altta da Instagram hesabım var, Beyzalle Craft. Oradan beni takip ederseniz bundan mutluluk duyarım. Şimdi vakit geçirmeden hemen bebeğimize şapkasını örmeyle başlıyoruz. Bebeğimizin şapkasını örmeye başlıyoruz. Şöyle ilk önce sihirli halka yapıyoruz. Her zaman olduğu gibi. Sihirli halkamızı bir tane zincirle sabitledim. Şimdi yalancı trabzan öreceğiz arkadaşlar şapkamızı. Bir zincirle sabitledikten sonra mil başı alıyorum. on tane yalancı trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane yalancı trabzan yaptım. Sihirli halkamı kapatıyorum ve buraya işaretimi koyuyorum. Birinci sırayı bu şekilde yapmış olduk. İkinci sırayla devam ediyoruz. İkinci sırada Her e, trabzanın üzerine çift batıyorum. İkinci sıranın sonuna geldiğimizde yirmi tane trabzanımız olacak. Yalancı trabzan arkadaşlar. Şöyle her trabzanın tepesine çift batarak ikinci sıramı yirmi tane trabzanla tamamlayacağım. Şimdi üçüncü sırayla devam ediyoruz. Artırmalar yapacağız gene. İşaretimi arka tarafa aldım. Mil başı alıyorum ve ilk trabzanın tepesine bir tane trabzan yapıyorum. Daha sonra bir tane örüp bir tane artıracağım ve sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğim. Sıra sonuna geldiğimizde, üçüncü sıranın sonuna geldiğimizde otuz tane trabzanımız olacak. Dördüncü sıraya geldik. Dördüncü sırada gene artırmalara devam edeceğiz. İşaret ipimi şu ön tarafa alıyorum ve iki tane örüp bir tane artıracağım. Sıra sonuna geldiğimizde kırk tane trabzanımız olacak. Elimizi biraz gevşek tutuyoruz arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, gene hatırlatmak istiyorum şimdi. Ee, bebeğin vücudunu örerkenle kıyafetini örerken e, daha farklı örmemiz gerekiyor. Şöyle, ben kıyafetini örerken elimi daha gevşek tutuyorum. Vücudunu örerken biraz daha sıkı örüyorum. Dördüncü sırayı da tamamladık. Şimdi beşinci sırayla devam edeceğiz. Gene artırma yapıyoruz. Beşinci sırada üç tane örüp bir tane artıracağız. on defa tekrar etmiş olacağız. Beşinci sıranın sonuna geldiğimizde kırk tane olan trabzan sayımız elliye çıkmış olacak. Altıncı sırayla devam ediyoruz. Şimdi işaret ipimi aldım bu tarafa. Altıncı sırada dört tane örüp bir tane artıracağım. Altıncı sıranın sonuna geldiğimizde altmış tane trabzanımız olacak. Her sırada on tane artmış oluyor arkadaşlar. Şimdi yedinci sırayı öreceğiz. altıncı sırayı da tamamladık. yedinci sırada beş tane örüp bir tane artıracağız ve sıra sonuna geldiğimizde yetmiş tane trabzanımız olacak. Bu bizim son artırma sıramız. yedinci sıranın sonuna geldik. Şimdi bu sıradan sonra arkadaşlar herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmayacağız. sekiz sıra boyunca yetmiş tane trabzanımızı öreceğiz. Yalancı trabzan. Şöyle mil başı alıyoruz. Hepsini birden çekiyoruz. Ee, tekrar ediyorum, çok fazla sıkı örmüyoruz arkadaşlar. sekiz sıra boyunca bu şekilde öreceğiz. Yani on beşinci sıraya kadar, on beşinci sırada dahil. on beşinci sıraya kadar bu şekilde ördüm. Şimdi on altıncı sırayı öreceğiz. on altıncı sırada gene yetmiş tane öreceğiz. Fakat bu defa trabzan değil sık iğne öreceğiz arkadaşlar. Bir sıra boyunca sık iğne örüyoruz on altıncı sırayı.
on altıncı sırayı tamamladım. Şimdi burada arkadaşlar bundan sonraki e, sıralarda ilmek kaydırma tekniğiyle sıra başlarını tamamlayacağız. Şimdi ilk sık iğnenin tepesine bir tane ilmek kaydırma yapıyorum burada. İki tane zincir çekiyorum ve ilmek kaydırma yaptığım yere iki tane trabzan yapıyorum ilk başta. Bir, iki. Sonrasında bir tane zincir çekiyorum. Aynı yere gene iki tane daha trabzan yapıyorum. Şöyle bir tane zincir arayla dört tane trabzan yaptım. İki tane yaptım. Sonra bir zincir çektim. İki tane daha trabzan yaptım. Şimdi burada bir başı alıyorum. Bir tane sık iğne atlıyorum. İkinciye bir trabzan yapıyorum. Zincir çekmeden. Tekrar gene milbaşı alıyorum. Zincir çekmiyorum. Bir tane sık iğne atlıyorum. İkinciye trabzan yapıyorum. İki tane çift battım. Sonrasında bir zincir çekip aynı noktaya gene iki tane daha trabzan yapacağım. Toplamda dört tane trabzan yapmış oldum. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Bu başlangıç noktasına kadar bu şekilde örüyoruz. Zincir çekmiyorum, milbaşı alıyorum, bir tane sık iğne atlıyorum. İkinciye bir tane trabzan yaptım. Gene zincir çekmiyorum arada. Bir sık iğne atlıyorum. Buraya iki tane trabzan yapacağım. Bir zincir çekip aynı noktaya gene iki tane trabzan yapıyorum. Evet, on yedinci sırayı da bu şekilde öreceğiz. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şöyle on sekiz tane burada bu şekilde yapmış oldum. Şöyle. Şimdi ilmek kaydırmayla ilk trabzanın tepesinde birleştirdim. Şuraya kadar arkadaşlar ilmek kaydırmayla geleceğim. Bir tane yapmıştım. Bir daha yapıyorum. Şöyle. Bir de zincir boşluğuna yapacağım. Evet. Sonrasında iki tane zincir çekiyorum. Buraya üç tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç. üç trabzan yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Gene üç tane daha trabzan yapıyorum. Aynı zincir boşluğuna bir, iki, üç. Sonrasında zincir çekmeden şurada yapmış olduğum trabzana şöyle alttan batıyorum. Şunu alttan alacağım. Trabzan yapacağım gene. Gene zincir çekmiyorum. Buradaki zincir boşluğuna geliyorum. Ortadaki üç tane trabzan yapacağım. bir, iki ve üç. üç tane trabzan yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa gene üç tane daha trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Sonra zincir çekmeden bir başa alıyorum. Aynen bir öncekinde yaptığım gibi burada da trabzanımı buraya yapıyorum. Bu sırayı da arkadaşlar bu şekilde öreceğiz. Yani on sekizinci sırayı örüyoruz şu anda. on sekizinci sırayı da bu şekilde tamamladık. Şimdi on dokuzuncu sırayla devam edeceğiz. Şöyle ilmek kaydırmayla aynı şekilde geldim. Şöyle birleştirdim arkadaşlar. Bir alt sırada olduğu gibi burada da ilmek kaydırmayla şu zincir boşluğuna kadar geleceğim. Trabzanlara birer tane ilmek kaydırma yapıyorum. Daha sonra bir tane de zincir boşluğuna yaptım. Şöyle. Şimdi burayı da aynen on sekizinci sıra gibi, sıra gibi öreceğiz. Sıradaki gibi. Fakat sadece şu arada çektiğimiz bir zinciri değil iki zincir çekeceğiz. Şimdi şöyle bir, iki, iki tane zincir çektim. Bu zincir boşluğuna üç tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan bir, iki, üç. Burada iki tane zincir çekeceğim arkadaşlar. Altlarda birer tane çekiyorduk. Şimdi bu sırada iki tane çekiyorum ve aynı boşluğa gene üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Sonrasında devam ediyorum. Gene burayı da aynı örüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on dokuzuncu sırada aynı, sadece fark olarak iki zincir çekiyoruz. Başlangıç noktasına kadar bu şekilde öreceğiz. üç tane ördüm. iki zincir çekiyorum ve buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. on dokuzuncu sırayı da bu şekilde tamamladık. Şimdi yirminci ve son sıramızı yapacağız. Şöyle arkadaşlar ilmek kaydırmayla gene birleştirdim. Bu zincir boşluğuna ilmek kaydırmayla alt sıralarda olduğu gibi burada da bu şekilde geleceğim. Evet. Sonra iki tane zincir çekiyorum. Buraya sekiz tane ikili trabzan yapacağım. Şöyle sayacağım. Pardon arkadaşlar, sekiz tane değil yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Arada zincir çekmiyorum gördüğünüz gibi. Buraları da aynı şekilde örüyorum. Gene zincir çekmeden Bu sırada daha doğrusu hiç zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Şöyle yedi tane buraya yapacağım. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Son sırayı da ördüm. Şu şekilde şapkamızı tamamladık. Bundan sonra çiçeğini öreceğiz arkadaşlar. Buradan işaret ipini çıkıyor, çıkarıyorum ve ipimi keseceğim. Evet, şimdi çiçeğini örmeye başlayacağız. Çiçeğini örmek için ilk önce bir sihirli halka yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum ve içine dokuz tane yalancı trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi ikinci sıraya geçmeden önce ilmek kaydırmayla şu şekilde birleştiriyorum. İkinci sırada iki tane zincir çekiyorum. Şöyle buradaki zinciri atlayacağım. Şu başta çektiğim. Şuradan şöyle alttan örüyorum. Bir tane sık iğne ile tutturuyorum. Gene iki tane zincir çekiyorum. Bir tane trabzanı atlıyorum. Şu şekilde beş defa tekrar ediyorum. İki zincir çekiyorum. Bir trabzan atlayıp diğerini bu şekilde örüyorum. İkinci sırayı bu şekilde tamamladık. Şimdi üçüncü sırada arkadaşlar şu ilk yaptığım şöyle iki zincir çekmiştim. Onun, o boşluğa bir tane sık iğne ile tutturuyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Dört tane trabzan dolduruyorum. Bir, iki, üç ve dört. Daha sonrasında bir tane zincir çekiyorum. Diğer boşluğa bir tane sık iğne ile tutturuyorum. Gene bir zincir çekip dört tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde başlangıç noktasına kadar beş tane yapmış olacağım. Sıra sonuna geldim. Bir tane zincir çekiyorum ve şuradaki ilk sık iğnenin tepesine ilmek kaydırmayla birleştirdim. Sonrasında beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Arkaya dönüyorum arkadaşlar. Şu yaptığım daha önceki şuradaki sık iğnelerin boşluğuna sık iğne ile tutturuyorum. beş zinciri. bir, iki, üç, dört, beş. Sırasıyla şöyle göstereyim. beş defa bu şekilde yapacağım. üç, dört, beş. Şuradan Şimdi bu sırayı öreceğiz arkadaşlar. Dördüncü sırayı, üçüncü sırayı tamamladık. Şöyle iki tane zincir çekiyorum. Pardon, bir tane zincir çekiyorum. Buradaki zincir boşluklarına beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir zincir çekiyorum. Diğer zincir boşluğuna geçiyorum. beş tane de oraya dolgu yapacağım. Bir zincir çekiyorum. beş defa tekrar ediyoruz bunu. Başlangıç noktasına kadar bu şekilde örüyoruz. Şimdi diğer kata geçeceğiz arkadaşlar. Bunun için ilk önce ilmek kaydırmayla birleştirmiştim, onu hatırlayayım. altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve dönüyorum. Şurada sık iğne yaptığım yere batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. beş defa tekrar ediyorum bunu. Dediğim şekilde beş defa altı tane zinciri çektim. Hemen buradaki ilk zincir boşluğuna bir sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve içine altı tane trabzan yapıyorum. beş defa tekrar edeceğim bunu. Aynen altlarda olduğu gibi burada da üç, dört, beş ve altı. Bir tane zincir çekiyorum. Diğer boşluğa bir tane sık iğne ile tutturuyorum. Bir zincir çektim. Gene altı tane trabzan yapacağım. Sıra sonuna geldim ve çiçeğimizi bu şekilde tamamladım. Şimdi son olarak buraya ilmek kaydırmayla tutturacağım. Daha sonrasında iki tane zincir çekip şu arkadaki yere ilmek kaydırma yapıyorum. Çiçeğimizi bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Şöyle ortasına bir inci dikebilirsiniz birkaç tane veyahut da kendisine uygun bir düğme de dikebilirsiniz. Bunu şapkamıza şöyle tutturacağız. Şapkasını arkadaşlar şöyle kurdele takmak istiyorum. Dilerseniz siz de takmak isterseniz takabilirsiniz. Şuradan başlayacağım. Bakın şu, hatta şuradan yapacağım. Şöyle daha kalın bir tığla yapmak istiyorum. Şuralardan çıkıyorum şöyle.
Elinizde kurdele varsa kurdeleyle yapabilirsiniz. Kurdele yoksa arkadaşlar bir sıra trabzan örüp değişik bir renkle onu da o şekilde değerlendirebilirsiniz ya da hiç yapmayabilirsiniz. Kurdelesini de bu şekilde taktım ve tamamladım. Şimdi çantayı örmeye geçeceğiz. Çantasını örmek için ilk önce on altı tane zincir çekiyorum. Zincirleri çok fazla sıkı çekmeyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on altı tane zincir çektim. Şimdi üçüncü zincirden itibaren on dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, şöyle on dört tane ikili trabzan yaptım. Bundan sonra on sıra daha öreceğiz arkadaşlar. Şöyle sıra başında iki tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. on birinci sıraya kadar öreceğiz. on birinci sırada dahil toplamda on bir sıra trabzan olacak. Şöyle çok kolay, basit bir çanta yapacağız. Çok fazla detayı olmayan. Evet arkadaşlar, on bir sıra bu şekilde ördüm. Şimdi çantamızı ikiye katlayacağım. Dediğim gibi çok fazla detayı olmayan çok basit bir çanta olduğunu söylemiştim. Şimdi buradan tığımı takacağım. Şöyle şöyle birleştirdikten sonra bir tane zincir çektim ve burayı sıkıladım. Daha sonrasında burada şuraya kadar ilmek kaydırma yapacağım arkadaşlar. Şöyle çok fazla kasmadan dikiş yerine ilmek kaydırma yaparak. Evet, aşağıya kadar ilmek kaydırma yaptım. Şimdi buraya da arkadaşlar böyle ilmek kaydırma yaparak yüzeysel bir şekilde karşıya geçeceğim. Şöyle yapıyorum. Şimdi buradan da aynı yukarıya ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum.
Buraya kadar ilmek kaydırmayla geldik. Şimdi bunu buradan sonra şurada başlangıçta bir tane zincir çekiyorum. dört tane ilmek kaydırma yapacağım. bir, iki, üç ve dört. dört tane ilmek kaydırma yaptıktan sonra on dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. altı tane atlayacağım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Geriye dört tane daha ilmek kaydırma yapacağım. iki, üç, bir de şu kısım dört. Evet. Aynı şekilde diğer tarafı da öyle yapacağım arkadaşlar. dört tane ilmek kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört. on dört tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tekrar altı tane atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedinciden sonra dört tane ilmek kaydırma yapacağım. iki, üç ve dört. Son olarak şuraya birleştirmek için bir tane daha ilmek kaydırma yapıyorum ve çantamı tamamlayacağım. Şimdi ipini kesiyorum arkadaşlar. Burası çantamızın ters tarafı oluyor. Şöyle çevireceğiz. Daha sonra ipi içine alacağım. Çantamızı bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi tamamlanmış oldu. Victoria bebeğimizin çantası ve şapkasını ördük. Birinci partını burada tamamlamış olduk. İkinci partta da elbisesini yapacağız. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.